Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hemen şuradan ücretsiz şeylerimiz varsa bakacağım ama bu arada arkadaşlar yeni başlıyorum. Normal hesabımda Leon falan vardı. O yüzden silip tekrar arkadaşlar şey yaptım. O yüzden özür dilerim. Arkadaşlar bugün dostluk maçında ben tek vs 3 yapacağız ve Penny'yi seçtim abi. Ben tek bot 1, bot 2, bot 3 yapacağız. Bakalım yapabilecek miyim? İnşallah. Yani kazanırım diye düşünüyorum. Bakalım kazanabilecek miyiz? Hop hop. Arkadaşlar bunlar biraz bot oynadığı için ben kazanırım diye düşünüyorum. Yani öldüm, bir şey değil. Bir şey olmaz. Şunu alalım. Kaç kişi dalıyorsunuz ya siz? Ya abi bir kişi kaç kişi dalıyorsunuz siz? Adil oynamıyorlar. Hile var. Bir kişi 10 kişi dalıyorlar. Abi yuh. Bunları tek tek halletmek lazım. Dedim ve ah be, çarpsaydı var ya. İki kişi gidiyordu. Zor. Bayağı zor. Gerçekten zor. Gel lan. Allah Allah. Hayır hayır ya. Bittim ben. Yok yok, bittik. Abi aşırı zordu. Aşırı zordu gerçekten. Olur. O, vur lan. Ya hile var ya. Arkadaşlar yenildim. Çok zordu gerçekten. Şimdi bir daha yapalım bakalım. Bu sefer Brock.
Oh, you got destroyed.
Bir de şunu arttıralım. Seçelim abi. Ondan sonra şey vardı bende.
Oh, you got destroyed.
Yokmuş. Aga be. Olsun. Başlayalım. Evet. Bakalım. Oo, ha bu arada. Bu arada adlarını unuttum ya.
Time to move to the boombox groove.
Gerçekten adlarını unuttum.
At at at. Bu arada arkadaşlar normalde bayağı iyi oynuyorum ama
I was lagging.
normalde gerçekten efsane.
Let's go.
Yeni başladığım için biraz kötüyüm.
Don't do that.
Abi bir sal Penny ya. Of, heh, öldü bir. Tren yüzünden öldü. İyi oldu bu.
Let's go.
Gelmeden geçebilir miyim?
Brock is OP.
Geçerim. Burada biri var.
For real?
Şeye ölmeyeyim derken öldüm ya. Ona öldüm bir de.
Time to move to the boombox groove.
<clears throat> Kanka beni bir sal, beni bir sal.
The box goes boom.
Bir türlü salmadı ya. Üf. Al, heh, öldü biri.
Time to move to the boombox groove.
Oo, herkes öldü. Helal lan size ölmeyin. Ben bu abi elmasların yerini kapacağım. Sen öldür. Hepsini teker teker öldürebilir miyim ya? Of. Abi hepiniz teker teker gelin lütfen ya.
Time to move to the boombox groove.
Heh. Öl öl. Bittin oğlum sen. Ya ona ne sıkıyorsun manyak?
For real?
Real ya öf, ölmüyor ölmüyor ya. Ağlayacağım şimdi.
Let's go. Brock don't stop.
Aşırı zor ya. İmkanı yok bu arada. Bir tane bot ver bana. Karakterimi de şöyle güzelleştireyim. Ne seçebilirim? Yesi var. Yesi var. Tamam. Yesi ver abi. Bittiniz oğlum. Bana ne vermiş? Nita. Olur. Olur. Ver. İyi. Güzel.
We can do this!
Ben bu maçı tek de alabilir miydim bilmiyorum ama. Tek alamam. Tamam. Tamam, sıkıntı. Burada da sıkıntı. Buraya öldü. Yeşilli bu arada iyi oynuyor. Galiba oynuyor. Vurma. Abi menzilin o kadar uzun ki. Halledilmiyor ki adam. Ya niye çıkışa bastım ben? Bir daha bir daha bir daha. Of. Kimleri verdim bana? Baz var. Bana da Gale vermiş. Daha iyi. Ona da bana Baz vermiş. Baz'ın ultisi çok sıkıntı. Baz'ın ultisi en sıkıntı olan. Abi. Vur vur vur. Ben de vuruşum sıkıntı ama. Vuramıyorum ki ya. Hadi. Tak şunun altına.
Şimdi gel lan. Şimdi şimdi. Yeter, şunu bir atma Barley ya. Barley. Barley mi senin adın? Buzz'ın canı da fazla. Öldü. Yapma yapma Barley, yapma. Git. Lan öldürme Barley'imi. Benim Barley'im o. Adamım benim, hadi. Hayır hayır hayır. Yapma ya. Hayır ya. Hadi kanka koru orayı. Jesse robotu koru. Jesse robotu geldik. Yardıma geldik ulan. Saldır, hayır. Kim benim gelimi öldürüyor? Erkek ya. Yani erkeksiniz ya. Gelin ağzını sokayım şey. Hayır sal. Hayır, yürü git. Adam. Bak bak bak. Oğlum ölmez ulan. İşte bu. Alayın. Yes. Şekerler. Ha? Oha, bana verdiğine bak, bir de adama verdiğine bak ya. Olsun. Oha, sen o kadar hızlı değilsin. Ya Grom çok sıkıntı. Ben de Grom olsa abi hepsinin ağzına çakacağım da ne bileyim. Gel lan buraya. Lol, seni unutmadık kardeş. Seni ne zaman unuttuk? Allah cezanı. Hadi Rosa. Adam. Kralsın. Şu Grom aşırı sıkıntı ya. Hiç sevmiyorum şu Grom'u. Ben oynarken seviyorum ama karşıda olunca hiç sevmiyorum. Çok sıkıntı ya şey. <clears throat> Koru, koru onları. Bir robotu. Koru koru. Koru hadi benim adamım. Hadi. Hadi adamım benim be. Adamım ya. Adım. Ben benim adım.
Hadi ona çek. Ya çekmedi. Hayır lol. Lol yapma lol. Lol senin ben. Vur vur Rosa vur vur. Kır şunun ağzını, patlat bir tanesini. Gel lan. Gel lan ağzını soktum seni. Gel lan. Lan gel lan. Gel lan, gel lan, gel lan. Hayır. Canım 500. Hayır öldüm. Yes. Rosa. Rosa adamım. Hadi. Ben varım burada. Şşt, ben varım lan burada. Kimsin burada? Hayır. Vur. Hadi adam. Adam. Kral ya. Kralsın oğlum sen. Kanka ben bunlarla sataşıyorum. Ah öldü zaten. Şu ölmüyor ama şu ölecek. Hayır Rosa. Sataşma lan ona. Yes. Yes. Yes be. Ödüm patladı abi. Ağlatırlar. Yes. Be. Oo, karşıya eve vermiş. Jack vermiş. Po şey vermiş. Bana Nita. Bu ne abi? Hadi lan Nita. Sen ne alırız lan bu maçı? Hadi lan. Hadi adamım benim. Ben de adamım. Allah senin beyinsiz. Ananı ben de beyinsiz. Vurma lan sen onu. Allah cezanı senin. Nita. Sıkıştırdın beni Nita. Nita senin. Ya vursana. Ya Jesse robotu bile senden daha iyi şey yapar. He bir de şey yap. Emoji göster. He oldu. Vursana lan şunu. Vur. Hadi adam hadi. Hadi. Hadi Jesse ayısı. Ayı. Ayı. Ne? Tamam dur. Vur vur vur. Hayır öldüm. Hayır hayır. Hayır hayır. Jesse robotu gel, seninle işimiz var. Lan gelmeyin lan. Lan siz kimsiniz? Gel lan. Gel gel bile gel. Hadi Nita haydi Nita. Nita salak mısın Nita? Nita ben senin beynini Nita.
Hayır yok ya. Şunları alak da Nita bari. Beş alır. Vur şuna bir tane, öldür şunu. Şunu alma, şunu da alma. Gel lan. Sapla. Öldü. Ölüyoruz. Hadi. Kazanıyoruz. Sen ölemem şimdi. Kazandık. Kazandık arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.